Merhabalar, Python eğitim serisinin başka bir videosuna hoş geldiniz. Bu videoda fonksiyonları inceleyeceğiz. Öncelikle fonksiyon nedir, nasıl tanımlanır, nasıl kullanılır'a bakacağız. Daha sonra fonksiyonlarda önemli iki kullanım şekli olan parametre ve return kullanımına bakacağız. Son olarak da docstring diye bir e, yorum girebildiğimiz bir yapı var. Bunun nasıl kullanıldığına bakıp videoyu tamamlayacağız. E, hazırsak maddemize başlayalım. PyCharm uygulamamızı açıyoruz. Yeni bir Python file oluşturuyoruz. Function, parametre ve return diye bir kısa tanım girelim. Evet, öncelikle fonksiyonlar nedir? Fonksiyonlar belli amaca hizmet eden kod bloklarının bir yapı altında toplanıp her defasında o kod bloğuna ihtiyacımız olduğunda tek tek onları yazmak değil, o bloğu çağırmamızdan ibaret. Peki fonksiyon nasıl tanımlanır? Demeden önce şöyle bir yapı yazalım. Bildiğimiz gibi hello Python diye ben terminal ekranıma bastırmak istediğim bir kod bloğu yazdım. Bunu çalıştırdığımda Hello Python'ı ben terminal ekranımda gördüm. Peki ben bunu fonksiyonun altında nasıl tanımlarım? Fonksiyon tanımlamak için öncelikle başına def yazıyoruz. Daha sonra bu fonksiyona bir tanım giriyorsunuz. Bir I D, bir isim giriyorsunuz. Biz şimdilik örnek olarak function'ın kısaltılmışı şeklinde yazalım. Daha sonra buna bir parantez açıp kapatıyorsunuz ve iki noktayla bunu e, tanımlama kısmını tamamlıyoruz, bitiriyoruz. Enter'a bastığımız zaten farkındaysanız bir tab önde başladı. White space sensitive mantığından kaynaklı. Yani bu fonksiyon içerisinde ben kod bloğu yazıyorum. Aynı kodu buradan kopyalıyorum ve buraya yapıştırıyorum. Şunu da comment diyelim. Şu an biz function'ın kısaltılmışı func şeklinde bir fonksiyon tanımı girdik ve içerisinde Hello Python yazan bir kod bloğu yazmış olduk. Şimdi ben bu halde çalıştırdığımda gördüğünüz gibi benim terminal ekranımda hiçbir şey vermeyecek. Fonksiyonlar yalnızca çağrıldığı zaman tetiklenen içerisindeki kod blokları çalışan yapılar. Peki ben bu fonksiyonu nasıl çağıracağım? Direkt fonksiyonun ismini ve parantezini yazdıktan sonra tekrar çalıştırıyorum. Bu defa gördüğünüz gibi Hello Python'ı çağırmış oldu. Yani bu def'i gördükten sonraki kısım, yani burası anlık olarak çalışmaz. Ben programı run ettiğimde çalışmaz. Yalnızca o fonksiyonu ismini çağırdığımda içerisindeki kod blokları çalışmış olur. Bunun daha yanlışlar olmasını şöyle bir yapı kuralım.
Şurayı comment dedim. Şimdi şöyle seri halde printler yazacağım. Hepsinin de farklı olsun içerisindeki numara. Mesela şunu aldım. iki ile üçün arasına koydum ve commentini açtım. Şimdi bu halde çalıştırdığımda gördüğünüz gibi birden yediye kadar sayılarımı yazdırdı. Yani şu print satırları çalıştı ama def'in içerisinde çalıştırmadı. Biz ne demiştik? Fonksiyonu çağırmamız lazım. Şu çağırdığımız kod bloğunu kopyaladım. Bunu da mesela beş ile altı arasına yazayım. Şimdi tekrar çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi ben iki ile üçün arasında tanımlamış olmama rağmen bura arasında bir Hello Python yazmadı. beş ile altı arasında ben bu metodu fonksiyonu çağırdığım için beş ile altı arasında Hello Python yazdı. Yani kafamızda şu an debuglayacak olursak kod bloğu başladı buradan. sekiz, sekizinci satır print ile biri ekrana yazdırdı. iki ekrana yazdırdı. Sonra fonksiyon tanımlaması diye burada burayı zıpladı. on ikiye baktı. üçü yazdırdı, dördü yazdırdı, beşi yazdırdı. on beşe geldi. Aa, böyle bir fonksiyon çağırdım ben dedi. Bu fonksiyon nerede? Yukarıya doğru baktı. Hop, burada fonksiyon tanımladığı yere gitti. beşten sonra Hello Python'ı yazdırdı. Aa, burada fonksiyonun bitti dedi. Çünkü bu öndeki tab bittiği zaman fonksiyon bitti demektir bunun için. Sonraki kod bloğu bu fonksiyon içerisinde değil demektir. Fonksiyonun çağrıldığı yere gitti ve alt satırına baktı. altı yazdırdı, yedi yazdırdı şeklinde bir yapısı var. Ayrıca şuna dikkat edin. E, fonksiyonlar yukarıda tanımlanmış olması lazım. Yukarıdan aşağı kod bloklarını satır satır işlendiğini düşünecek olursak ben şunu şuradan alıp mesela bunları yer değiştireyim şimdi. Tanımlaması aşağıda. Çağrıldığı yer yukarıda olsun. Zaten gördüğünüz gibi anlık olarak kızdı. Böyle bir tanımlama ben bilmiyorum dedi. Ben bunu çalıştıramam dedi ki bu halde çalıştırmaya run etmeye de çalıştırsam, çalışsam bana hata verecek. Bu tanımın bende bir define'ın bir karşılığı yok dedi. Bunları da commentledim şimdi. Ayrıca ben fonksiyonumu ne demiştim? Defalarca kez kullanabilirim. Aslında fonksiyonu şu mantıkta da düşünebilirsiniz. Bir kere yaz, defalarca kez kullan. Dolayısıyla bu kod bloğuna ne zaman ihtiyacım olsa ben bu fonksiyonu çağırarak bu kod bloklarını çalıştırmış olurum. Ve bunun için benim bir kıstasım yok. Yani sınırım yok. Şunu yazdıktan sonra nasıl çağırıyorduk? Şunu da kopyalayayım hemen. Bu halde çalıştırdığımızda bir kere yazıyordum. Ben bunu ne dedim? Defalarca kez kullanabilirim. Kopyaladım, çağırdım kod bloğunu ve gördüğünüz gibi her çağırdığım fonksiyonda tekrar yukarı gitti. Print'ini yazdırdı ve tekrar başa döndü. Yani çağrıldığı yere döndü. Bunu her fonksiyonun çağrıldığı satır kod bloğunda yapmış olduk. Peki devam edelim. Burayı commentledim.
Ee, biz şimdi sade bir örnek oldu. Sanki tek satır kod bloğu yazıyormuşuz gibi oldu. Öyle bir durum yok. Şunu ben tekrar kopyaladım. Şunu commentini açtım ve şu satırı kontrol D ile çokladım. Şuraya bir, iki, üç, dört şeklinde yazdım. Tekrar fonksiyonumu çağırıyorum. Yani bu fonksiyon aslında bir satır değil. Yüzlerce, binlerce artık ihtiyacınızı karşılayacak kod bloğunu tamamlayana kadar yazabileceğiniz bir yapısı var. Bu halde run ettiğimde fonksiyonumu gitti. dört satırda çalıştırdı ve fonksiyonumdan çıktı. Buraya da comment dedim. Evet, fonksiyonların temel yapısı bu şekilde. Şimdi fonksiyonları tabii ki böyle sade bir şekilde kolay kolay kullanmayız. Burada ilk olarak göreceğimiz parametre argüman yapısı var. Yani ben bu fonksiyonu çalıştırırken bazı parametrelerini ben dışarıdan vermek istiyorum. Bazı değerlerini dışarıdan entegre etmek istiyorum. O nasıl olacak? Mesela tekrar bir def diyelim ve yazdır diye bir fonksiyonumuz olsun. Parantez açtım. Yine şu print komutunu kopyalıyorum buraya. Ve burada ben bir parametre alsın istiyorum. Str yazılım olsun mesela. Ve ben bu print'in içerisinde buradaki girdiğim text'i bastırmak istiyorum. Yani bu ne demek oldu? Ben önceden burayı boş bırakıyordum. Artık burada bir değişken arıyor. Yani bir değişken verebileceğim bir yapısı var. Buradaki yapıya biz parametre diyoruz. Ve ben bu parametreyi benim fonksiyonum içerisinde herhangi bir şekilde kullanabilirim. Bunun çağrıldığı yapıyı da gösterirsem daha anlaşılır olacağını düşünüyorum. Biz fonksiyonumuzu nasıl çağırıyorduk? İsmini yazıyorduk. Ve sonrasında parantezini açıp bırakıyorduk. Ama artık ne oldu? Tabii şurayı yardır demişiz. Yazdır olacak. Şimdi peki ne oldu? Bu şekilde biz artık çağıramayacağız. Çünkü biz artık parametre tanımladık burada. Ve burada da benim o tanımladığım parametreye karşılık bir değer girmem gerekiyor. Bu sefer Hello Python'ı burada yazalım. Çalıştırdım. Gördüğünüz gibi Hello Python şeklinde bana dönmüş oldu. Bu örneği bir tık daha ilerletelim. Ben string ifademin tamamı değil de bir kısmını vermek istiyorum dersem nasıl olacak? Str yazılım kalsın orada. Şurada kullanırken de hello diyelim ve bizim bu output formatımızı kullanalım. Nokta format diyelim ve yukarıda girdiğim değerim bana gelsin. Bu format videosunu izlemediyseniz, output format videosunu izlemediyseniz bu aslında şu demek. İki string ifadenin birleştirilmesi.
İki string ifadeyi biz arasına artı işareti koyarak birleştirebiliyorduk. Yani şu ifadeyle şu ifade aynı. Görelim hatta aynı olup olmadığını. Hello'yu da artık ben içeride kullandığım için burada sadece Python vereyim. Bu haliyle çalıştırdığımda gördüğünüz gibi str bu Python'ı gitti str yazılımı attı. Buradaki str yazılım parametre ile tanımlanır. Yani adı parametredir. Biz burada bu parametre değer girdiğimiz yapıda, yani fonksiyonu çağırdığımızda o parametreye girdiğimiz değer de bizim için argüman olarak geçiyor. Yani parametre argüman biraz Python'da aynı anlamı refer ediyor diyebiliriz. Gitti bu Python'ı str yazılımı attı. Hello dedikten sonra str yazılım şu parantezle yer değiştirdi ve Hello Python'ı yazdı. Aynı şekilde burada da Hello ve Python'ı birleştirerek terminal ekranında bana vermiş oldu. Defalarca kez kullanabiliyorduk ve ben her seferinde aynı parametrede girmek zorunda değilim. Argümanı girmek zorunda değilim. Java diyelim ikinci satırda. Hello Python, Hello Python, Hello Java, Hello Java şeklinde kaldı. Şurayı tekrar kopyaladım ve bunu da bir de C dilini yazdıralım. Evet, gördüğünüz gibi ben çağırdıkça fonksiyonu içerisindeki iki print fonksiyonu e, kod bloğu tetikleniyor her seferinde. Buradaki örneğimizi biraz çoğaltalım. Bu zamana kadar hep string bir değer girmiştik. Bu sefer bir integer değer gönderelim. Ne yapalım? Topla diye bir fonksiyonumuz olsun ve içerisine iki tane numerik değer alsın. num bir ve num iki şeklinde. Ve bu iki değeri toplayıp terminal ekranında bassın. num bir artı num iki. Fonksiyonun adını kopyaladım. Aşağıya geliyorum. Parantezimi açtım. Artık parametrem olduğu için buraya bu parametreye e, tekabül edecek değerler girmem gerekiyor. Ne diyelim mesela? dört ve sekiz. Çalıştırdım. Ne oldu? dördü num bire attı. sekizi num ikiye attı. Bu arada söylemedim sanırım. Birden fazla parametre de gönderebiliyoruz şu an yaptığımız gibi arasına virgül koyarak. Ve fonksiyonu çağırırken de biz, e, biz arasına virgül koyup sırayla assign ettiriyoruz. Burada dördü num bire attı. sekizi num ikiye attı. dört ile sekiz topladı on iki ve terminal ekranında print ile bastırmış olduk. Başka bir örnek daha girelim hemen şurada. yirmi üç diyelim mesela. Şurada kırk beş diyelim. Tekrar topladık. Sayı evet altmış sekiz oldu. Örneğimizi bir tık daha çoğaltalım. Hem string hem integer ifadede girebildiğimizi görelim. Def kişi diyelim. İçerisine ne alsın? Str name alsın. Num age alsın. Bir de ne diyelim? Str meslek alsın. Ve içeride biz print'te aldığımız değerleri yazdıralım. Ne diyelim mesela? Kişinin adı, süslü parantezimi açıyorum. Output format şeklinde kullanacağım. Virgül diyelim. Kişinin Yaşı olsun iki nokta parantezimi açtım kapattım. Virgül dedim. Kişinin mesleği dedim. iki nokta ve parantezimi açtım. Nokta formatting dedim. İlk gelen değerim benim name atansın, str name virgül num age, daha sonrasında son olarak da str job ve bunu parantezlerimiz doğru, evet, çağıralım. Fonksiyonun ismini girdim. Şimdi de parametrelerine karşılık gelecek argümanlarımı giriyorum. Burak dedim. Yaşa yirmi dokuz yazdım. Mesleği de mühendis yazdım. Ve bu haliyle çalıştırdım. Gördüğünüz gibi benim Burak'ın str name'e, yirmi dokuzu num age'e ve mühendisi str job'a e, assign ederek print ekranımda output format yardımıyla bu çıktıyı almış olduk. Buraya da comment diyelim. Şimdi parametrelerde default value mantığı var. Onu göstermek için bir örnek daha yapalım. Def diyelim mesela number pow diyelim. Biz burada iki sayı alalım. İkinci girdiğimiz sayı birinci sayının üssü olsun. Şöyle num bir ve num iki diyelim. Ve gireceğimiz num iki değeri num bir değerinin üstünü alacak şekilde yazalım kodumuzu. Ve direkt printle bunu terminal ekranımıza yazdıralım. Nasıl üs alıyorduk? İki tane yıldız yazıyorduk ve num iki diyorduk. Çağıralım bu fonksiyonumuzu da. Num pow dedim. iki virgül üç dedim. Yani iki üzeri üç şeklinde bana sekizi basmış olmasını bekliyorum ki terminal ekranımda sekizi görmüş oldum. Şimdi ben bir parametre tanımladıysam onu girmek zorundayım. Girmezsem ne olacak? Mesela sadece iki yazdım. Çalıştırdım. Bana kızdı. Diyor ki bir argümanını girmeyi unuttun. num ikiyi girmemişsin dedi. Ben num ikinin karşılığında bekliyorum dedi. Peki ben girmek zorunda olmak istemiyorum. Ben hiç bir değer girmiyorsam bunun mesela karesini alsın demek istiyorum. Yani bir default value'su olsun, ben parametreye bir argüman girersem onu essin istiyorum. Bunun yapısı da şöyle. Fonksiyonu tanımlarken kullandığımız parametremizin yanına e, değerimizi girdikten sonra iki diyor, şey, eşittir deyip iki de yazdım. Şu an bu şu demek. Sen num ikiyi çağırmak zorunda değilsin arkadaşım. Çağırmazsan ben bunu iki olarak kabul ederim. Haberin olsun dedi. Şimdi tekrar çağırıyorum. Şu an biz hata almıştık. Bu e, default value'yu tanımlamadan önce. Tekrar çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi yazdığım ikinin karesini aldı. Yani num ikiyi içeride iki olarak tutmuş oldu. Bir değer daha girelim. Mesela dördün karesini al.
on altı oldu ve ben aynı zamanda bunu değer girerek de ezebilirim. iki üzeri beş dedim mesela. Üçüncü değerimde de, üçüncü çalıştırmamda da gitti. ikiyi ezdi. Onu beş olarak kabul etti num iki ve iki üzeri beş bana otuz iki vermiş oldu. Evet, parametreleri de anladığınızı düşünüyorum. Şimdi son olarak göstermek istediğim fonksiyonlar üzerinde return mantığı var. Return de benim fonksiyondan bir parametreye değeri alıp programın akışını kullanabilmek için yazacağım bir Python keyword'ü diyebiliriz. Ne demek bu? Mesela ben şu an şunları comment diyelim. Hatta şu fonksiyonu comment diyelim, yapımızı bozmayalım. Şurayı comment dedim. Şuraya geldim. Şimdi ben içeride ikiyi gönderdiğimde ne yapıyordu? iki üzeri iki dört yapıp bana dönüyordu. Daha doğrusu dönmüyordu. Terminal ekranında yazdırıyordu. Ama ben bu dördü kullanmak istiyorsam ne yapacağım? Yani şunu yapamıyorum. Başına geldim. Print yazdım. Print'in içerisinde ben num pow desem ve buraya iki yazsam çalıştırdığımda bana none döndü. Çünkü biz gönderdiğimiz değerleri sadece fonksiyon içerisinde kullanabiliyoruz ve fonksiyon içerisinde yeni oluşturmuş değeri, oluşturulmuş değeri tekrar fonksiyonu çağırdığım yerlerde kullanamıyorum. Hemen şöyle de göstereyim. Type'ına bakalım. Bize ne diyecek? Evet, class none type dedi. Yani bu bana bir değer dönmüyor ve içerisi boş bir yapıymış gibi düşünebilirsiniz. Peki ben değer dönmesi için ne yapacağım? Biraz önce bahsettiğimiz gibi return yapısı var. Şunu tekrar kopyalıyorum. Ve şuraya commentliyorum. Şunu da commentledim. Ben artık e, burada print yazmayacağım. Şunu şuradan siliyorum ve yanına return yazıyorum. Bu artık bu girdiğimiz, oluşturduğumuz değeri fonksiyondan geri bana dönüyor demek. Şimdi bu fonksiyonumuzu çağıralım. iki girdim. Çalıştırdığımda bana terminal ekranında hiçbir şey dönmeyecek. Çünkü önceden biz fonksiyon içerisinde print yazdığımız için ve o print tetiklendiği için terminal ekranında yazıyordu. Ama şu an ekranı terminal ekranımıza basacak hiçbir yapı yok. Ama ben artık fonksiyondaki oluşturulan yeni değeri yakalayabiliyorum. Yani ben şunun başına artık gelip print yazarsam diğerinde neydi? Bana null, none type dönmüştü, none dönmüştü. Ama şimdi çalıştırdığımda gördüğünüz gibi bu sayısal ifadeyi yakalayabilmiş oldum. Ki type'ına da bakacak olursak bana integer bir ifade olduğunu söyleyecek. Şöyle yapalım hemen.
Parantezimi de kapattım. Tekrar çalıştırdığımda gördüğünüz gibi artık yeniden ifadenin integer ve bunu sana dönüyorum return'le diyebilmiş olduk. Örneğimizi çoğaltalım. Ne yapalım? Mesela mod üçünden kalan değeri bana dönen bir fonksiyon yazalım. Yine def'imi yazdım. Şuraya mod üç yazdım. Ne yapacağız? İçeride bir sayı alacağız parametre olarak. İçeriye geldim. Return dedim. Mod e, num dedim. Mod ifademiz neydi? Yüzdeydi. üç yazdım. Şimdi bunu çağıralım. Print dedim. Bana bir sayısal ifade döneceği için bunu direkt print ekrana yazdıralım. Mod üç dedim içerisinde ve mesela on üç yazdım. on üçün mod üçü kaç olacak? dört kere üç on ikiden bir sayısı kalacak ve bana burada print ile terminal ekrana bir yazdırmasını bekliyorum. Çalıştırdım. Evet, bir olarak bana yazdı. Başka bir ifade girelim. Mesela yirmi altı diyelim. yirmi dört iki yazmasını bekliyoruz. Evet, burada da iki olarak yazmış oldu. Bunu da commentledim. Mesela birazcık daha e, anlaşılır olması için bir örnek daha yapalım. Bana büyük sayı dönen bir fonksiyon yazalım. Def dedim. Get greater num diye bir tanım girdim. Ve içerisinde iki tane sayı alsın. Num bir ve num iki. Ve bu iki sayı, sayıyı kıyaslasın. Hangisi büyükse bana return'unda onu dönmüş olsun. Dolayısıyla biz içeride bir if koşulumuzu kullanmamız lazım. Num bir büyüktür num iki ise büyük olan sayıyı bana dön dediğimiz için num biri dön dedik. Elif dedik. Num iki şayet num birden büyükse de return num iki dedik. Şimdi bu fonksiyonumuzu çağıralım. Şöyle kopyaladım. Print dedim. Fonksiyonumu yazdım. İki tane sayısal ifade girelim. Mesela beş ve sekiz dedim. Bu hale çalıştırdığımda bana return olarak sekizi dönmüş oldu. Çünkü burada elif'e girdi. sekiz B önce baktı bir beş büyüktür sekiz midir? Değil dedi. Sonra elif'e girdi. sekiz beşten büyük müdür dedi. Evet dedi. O zaman num iki yani sekizi return olarak bu fonksiyondan ben döneyim dedi. Aynı şekilde biz buraya mesela ne diyelim? on iki diyelim. Burası altı olsun. Bu defa da num bir büyük olduğu için şu ikinci printimizdeki ifade şunu tekabül ediyor. on ikimiz altıdan büyük olduğu için num bir değerindeki değeri bana dönmüş oldu. Peki dikkatinizi çektim bilmiyorum. Ben bunların ikisine aynı değeri girersem ne olacak?
yedi virgül yedi dedim. Çalıştırdığımda üçüncüsünün bana none olarak döndü. Neden? Çünkü üçüncüsüne ait, yani iki sayı birbirine eşitken buraya girmedi. Return'e girmedi. İkinci elif'e baktı. Burada da return'e girmedi. Bana return değeri dönmediği için de bu fonksiyon sana bir değer dönmüyor dedi. Bundan gelen değer benim için none type'tır ve print olarak çalıştırırsan da none değerini elde edersin dedi. Dolayısıyla biz bu case'i de daha kullanılabilir, anlaşılır olması için else diyeceğiz. Else'ine de bir return yazacağız. num bir ve num iki değeri else'inde zaten birbirine eşit olduğu için herhangi birini yazmamız bizim için kafidir. Bu hale tekrar çalıştırdığımda da gördüğünüz gibi bana yedi ifadesini dönmüş oldu. Bir de şunu dikkat etmemiz gerekiyor. Şunu şöyle comment dedim. Şöyle get num diye bir ifadem olsun. Çok önemli değil. Bir parametre de almasın. Mesela bana sadece return beş. Yani ben bunu çağırdığımda bana şöyle çalıştıralım. Parametrem olması için olmadığı için argüman da girmiyorum. beş ifadesini döndü. Peki ben bunun altını kopyalayıp return yedi yazarsam ne olacak? Şurayı tabii ki hiç e, kale almayacak. Çünkü e, return'ü gördükten sonra bu fonksiyondan tamamen çıkıyor. Benim ilişkim bitmiştir diyor. Alttaki kod blokları beni ilgilendirmez diyor. Dolayısıyla buna da dikkat etmekte fayda var. Evet, return'lerle alakalı göstermek istediğim konum da bu kadardı. Çok hızlıca şu docstring yapısını da mantığını da göstereyim. Şu fonksiyonumu kopyaladım. Docstring'ler de bir e, fonksiyona ya da ileride göreceğimiz bazı yapılara ne amaçla kullanıldığını ve nasıl kullanıldığını daha iyi tanımlamamızı yarayan ya da onların dışında bir e, çoklu bir comment satırı girmemizde kolaylık sağlayan bir yapı. Şöyle göstereyim. üç tek tırnak ya da üç çift tırnağa bastığınızda zaten yanına diğer üçlüsünü kendisi atıyor. Ve Enter'a bastığında bunun içerisi full e, commentli yorum satırları olmuş oluyor. Ve ayrıca bunu bir fonksiyon içerisinde yaparsanız ve o fonksiyonda parametre ve return tanımlıysa şunları da otomatik getiriyor. Bundaki amaç şu. Yarın öbür gün e, ya da belli bir süre sonra siz tekrar fonksiyonunuza girdiniz, programınıza girdiniz ya da bir şirkette çalışıyorsunuz ve sizin programınızı başka birileri de açıp incelemeye başladı. Bu fonksiyonu bazen şurada yazdığınız tanımlama yeterli olmayabilir. Dolayısıyla bunu açıklayıcı bazı ifadelerle e, doldurmak gerekiyor. Mesela num bir ne diyelim? İlk girilen sayı. Hani şu an gir-, gireceğimiz çok tanım önemli değil. Buraya ikinci girilen sayı. Return'e de hangi sayı büyükse onu döner diye tanım girdik ki bunlar dediğimiz gibi kısıtlamak zorunda değiliz. Şuraya da mesela iki sayıdan Büyük olanı geri dönen fonksiyon. Dediğim gibi biz şu an mesela tek tırnak yaptık. Aynı şekilde üç defa çift tırnağa basarak da şu an tamamladı gördüğünüz gibi. Aralarına yazdığınız her şeyi comment ve ya da yorum satırı olarak algılayacaktır. Evet, bu videoda anlatmak istediklerim bu kadardı. Fonksiyon önemli bir konu. Her yazılım dilinde olduğu gibi ilerideki kodlamalarda çok kullanacağımız bir yapı olduğu için umarım eğitici ve anlaşılır olmuştur, faydalı olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.